Gitmeyin hemen.
Niye?
Abi şu yanlardan bir şeyler al işte ya.
Sonra
Şişeyi bak, gördün mü, cepçiye bak.
Al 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 al.
Cepçiye bak, cepçiye. Cepçiye bakınız ya. Ver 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 ver.
Ne yapacaksan şişeyi al.
Sokacağım.
<laughs>
Tuna, bana bunu söylettin ya, yazıklar olsun sana.
Ama niye söylüyorsun?
Ama yani sinirlendirdin beni. Ne yapacaksın? Ne yapabilirim?
Oha, önümüze bomba koymuş lan.
Gel burada. Kim lan? Atlayın lan önünde, bir şey olmaz. Çat. Önünden atlayın. Gel.
We can't have that, can we, Dr. Daddy? We'll just have to peel those frownies off
Dedi medi diyor bu,
çalışın köle.
and make some adjustments.
ne diyor ya?
Kaldırın.
Bir bekleseniz bir dakika.
Evet, geldik cavcavlı. Kim?
Oyunun sesi bende çok fazla ya.
Bir şey olmaz, kısı ver. Şimdi biz kaçıncı bölümdeyiz?
Kısacağım işte.
Yine bu lanet eğlence parkındayız.
2'nin biri.
Tamam.
Evet, buraya geçemedik.
Şimdi bakın çocuklar, hemen seriden şu kalpleri alalım. Tamam mı? Kalp.
Yerini ben hatırlayamıyorum.
Ben şimdi şu arka tarafta diye hatırlıyorum. Bir bakacağım.
Kalpleri alacağız da bir lootlamak mı sağa solda bir şey?
Burası değil. Yani şey bulabilirseniz, nedir onun adı?
Deli adam burada ya.
Allah.
La la la, patlayıcılar var hep.
Yürü lan! Yürü lan! Sen delisin.
Tamam, ben kalp yerine geldim.
Geldin mi? Ben de geliyorum oraya. Kalpleri alalım.
Başlatıyorum ben.
Evet, herkes oyunları isabet ettirsin.
Başlattım, hadi gelin.
Ben de kalpleri alıyorum. 2. No, kalbimi kim alıyor?
La bir.
Oğlum Tuna.
Hadi ben 3 tane aldım.
Ben de o 3 tane alıyorum.
Şimdi biz ne yapacağız? Kök kanalı turuna ulaş diyor.
Ben şimdi...
Herkes bir oyunu yapacak.
Ha tamam hadi. Ben şu önümdekini yapıyorum.
Yapamıyormuşuz. Bir yeri açmamız gerekiyor.
Tamam.
Yo başladı başladı.
Dur bakalım. Evet, oyunlarımız ne taraftaydı? Bir tanesi...
Anan avradını hiçbirini de vuramadım ya.
Ben şu taraftakini alıyorum şimdi.
Buraya tamam. Bura bitti Tuna.
Tamam Derman abi o dursun, onu sonra alırız bence.
Burası da tamam.
Ben şu kalplerimi tamamlayayım.
Allah, kim geliyor? Kevaşe, koşturma arkamdan, sıçmayayım ağzına.
Deli geldi.
Allah!
Tunacığım burada bir tane deli var.
Tamam.
Oo! Dur. İşte koşturamıyorum şu anda, biliyor musun?
Ya sinek ilacı sıktı ya.
Beni yakaladı ama sorun yok.
Yürü git la.
Ama hiç sorun yok. Sıkıntı. Ne, bileti aldım.
Allah'ın belası kafam 1 milyon.
Bileti aldım. Bileti aldım çocuklar, sorun yok. İyiyim. Çekil bakalım. Bir giriş biletini taktım.
La yürü git.
Taktım bileti.
Bir şey kovalıyor lan beni.
Tamam, eğilin, görünmeyin, bir saklanın. Ay burada bu kim? Bu kim lan? Lan Tuna'nın fake'i, ağzına sıçayım.
Oyun... Hayır, oyunda birisi var abla.
Hayır fake'im vardır.
Hayır, Tuna'nın fake'i o.
Ben delirdim ya, o an fake çıkmış.
Ona.
Allah kahretsin ya.
Abi bilet koysana.
Başıma gelmeyen kalmadı.
Bak, ne kaldı?
Ben buraya koydum bir tane bilet.
Ben de Tuna beni takip ediyor.
Tamam biletler bitmiş.
Evet.
Kapıya
Şuraya git.
Ne kaldı?
gitmemiz lazım, kapıya. Bir şey kalmadı.
Yoncalar oyunu kazan diyor. Bir oyun daha var. Nasıl senin olduğunu orada bir tane daha oyun vardı.
Tamam. Dur bir dakika bakacağım.
Şurada la, şurada gel. Aa adam burada, adam burada.
Allah, maymuncuk lazım buraya. Başka bir şey yok mu?
La yürü git. Adam
Oit.
Bu açık mı?
burada la.
Oit.
Kaç la, kaç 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 kaç.
Selam. Abla.
Bir dakika, kalp alacağım, gidiyorum. Dur dur ya, dur canım dur. Kaç tane daha oyun var dediniz?
Nasıl gel de şu kapıyı açak.
Geliyorum geliyorum. Kaç tane oyun var dediniz daha?
Son bir oyun, bir oyun.
Hayır iki.
Abi gişeye sok diyor.
Bir, iki olamaz. Bir oyun.
Hepsini almışız. Yoncalar oyunu diyor bende.
Bir gelin, bir gelin şunu parçalayalım. Hadi.
Gel hadi yürü.
Tamam. Evet gördüm gördüm.
Lan adam burada galiba.
Oyunu gördüm. Adamı oyala, adamı oyala, adamı oyala, adamı
Adam burada.
Sen oyala.
oyala. Adamı oyala.
Sen oyala, burası bizde.
Adamı oyalayın dedim baba.
Sen oyala oyala, adam oyala. Lan adam oyalasana, beni öldürüyor.
Allah kahretsin.
Ablacığım git sen git. Şunu koşturun da ben atacağım.
İki tane adam.
Tamam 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 tamam. Koşturuyorum, koşturuyorum, koşturuyorum.
Can bırakmadı lan.
Tamam, bir şey yok, bir şey yok. Alın kalpleri. Kalbimi kırdın bin defa. De, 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 ne, ne. Hop atladım.
Bu arada hiç loot bulamadık var ya.
Loot yok çünkü. Dur. Oyunu atıyorum şimdi, bekleyin.
Gişeye sok diyor. Al tam bileti.
Tamam aldım ben de gişe de. Bir saniye arkadaşım lütfen durur musun?
Ben onu doşlamaya çalışacağım. Siz ilerleyin.
Tamam direkt gişeye gişeye koş.
Gişeye mi koşturuyoruz? Geliyorum.
Ben verdim.
Koş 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 koş.
Tamamlandı. Süpersiniz. Aa, senin ağzına sıçayım.
Hadi yallah teneke.
Allah! Kapat kapat kapat.
Can't have chilly in your heart without a
Çıktık. Kalp fırlattım. İşte bu be.
Şu can şeyini
İşte bu be.
smile.
alayım hele bir.
Dur dur ben basarım size can.
And for a smile, you need
Gelin abi yanıma.
Evet,
a...
Tamam.
Can atmayın.
buradayız.
Watch yourself from those fellas.
Buradayız. Buradayız.
You need a
Bas.
Çağrı'nın çağrısı, hoş geldin yavrum.
mouth, Dr. Daddy. And for a mouth, you need
Abi onu neyle aldım? Bende de var onlardan. Neye basıyor?
Kalpleri adama atabiliyorsunuz dostlar.
Oo, R ile.
Look at that pretty face.
Tamam.
Oh, who invited you into my daughter's tunnel?
Bende niye R'de bir şey yok?
Oh, everybody's invited in, Dr.
Koymamışsın herhalde şeyini. İnvertörünü.
Daddy.
Envanterine.
It's so wonderful. Nobody
Envanter.
Ha.
ever thought to leave.
Haydi.
Bak bizim. Dur abla loot yapalım burada bir
Burada başka bir şey var mı?
Şişeleri aldım da hadi başlatıyoruz.
şeyler.
Kalp var. Kalpten başka bir şey yok mu?
Hadi gidelim.
Ya burası çok zor.
Neyse. Şimdi arkadaşlar bir dakika bir dakika bir dakika, gitmeyin gitmeyin.
Bak görevini.
Şurada bir durup toplantı yapabilir miyiz? Buraya gelin. Buraya.
Tamam hadi.
Görünmeyin. Heh. Şimdi kabloları hangimiz takip etsin?
Ben.
Sen mi? Tamam, biz ne?
Sen araba mı süreceksin, ben mi süreyim?
Tuna sen araba sür, ben de adamı doçlayayım. Nasıl?
Bende şişe var o zaman, al şişe al.
Ver. Tamam. Hadi bakalım.
Maymuncuk da kimin işi olur? Gel bunu maymuncuk vereyim birinize.
Ver abi.
Maymuncukla Tuna'nın işi olur.
Bana ne diyorsun sen şimdi?
Ben maymun ya kendisi. Hadi bakalım. Ben o zaman canavarı doçlayacağım.
Hadi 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 hadi.
Ben dikkatini çekeyim, doçlayacağım. Siz işlerinizi halledin çocuklar.
Nasıl arada bir lootlansana bir şeyler yap.
Tamam bakarım.
Ana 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 ana.
Nerede? Nerede?
Aa düştü lan, ne oldu ona?
Nerede? Lan ne oldu bu kadar kısa sürede?
Lan öldü öldü.
Derman ağzına sıçayım lan. Ne oldu lan?
Kutusundan biri çıktı dur. Git lan. Yumruk attım ben ona, bayılttım.
Çünkü sen yumruk attın çünkü ben de ona şişe fırlattım.
<laughs>
Adam gelecek, şu kapıyı açın hadi.
Hadi tamam.
Ben açıyorum bekle.
Hadi bakalım. Gel lan gel lan gel lan, buradayım
Açıldı mı?
Açılmadı abi.
buradayım buradayım be buradayım buradayım geri zekalı buradayım.
Açıldı mı?
Açılmadı.
Abi açılmış olması lazım. Abi
Sen şu diğer maviye bak. Şu diğer mavi nereye gidiyor bak. Adam mı geldi?
Dördüncü arıyorsunuz mu? Okey. Mayoma hoş geldin. 3 kişiyiz şu anda ve ekiple oynuyoruz. Sağ olasın teklifin için canım benim. Haydi kardeşim açın ya.
Ulan açıyorum da.
Gel Allah ben onu doçluyorum.
Adam geldi, adam geldi, adam geldi.
Tamam tamam. Hadi oyalanın siz.
Nasıl oyala ondan?
Geliyorum. Gelsin. Gel.
Açıldı mı?
Gel. Geliyor geliyor.
O açıldı, açıldı. Diğerini aç abi.
Gel gel gel. Geçemiyor mu buradan?
Oy.
Burada. Oha! Zıpla. Al al al. Gel gel. Gel gel. Hop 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 hop. Tamam o bende bende bende.
Dem abi kapıyı aç.
O bende.
Kabloyu göremiyorum ki nereye gittin ha buradan.
Buradayım oğlum buradayım.
Lan adam geldi.
La kim vuruyor lan benim arkadaşlarıma?
Lan bundan niye çıkamıyorum ben?
Open your fucking eyes already!
Bir şey oldu lan bana. Lan ver onu.
Ben bunun kablosunu bulamıyorum ya. Sudan sonra şuraya gidiyor.
Nasıl?
Buraya giriyor.
Gel buradayım burada geri zekalı buradayım gel. Hadi hadi tam ölmem ölmem ben.
Öldüm öldüm.
Hadi devam.
Bana getiriyorsun ama bana
Ben
Tamam açıyorum.
getiriyorsun.
gelmez gelmez gel buradayım buradayım aşağılık buradayım gel gel.
Açıldı mı?
Dur açılmadı abi.
Açılmadı.
Lan nasıl açılmadı?
Nasıl kovalasın da sen devam et. Nasıl sen yukarı çıksana bir yerlere.
Dur dur ben geliyorum bekle. Ama yavaş yani hep de koşturamıyorum arkadaşlar. Malum kalbim yetmiyor anasını satayım. Şimdi
Derman abi açacağım bir kapı neredesin ya?
Açtım, Allah belamı versin açtım.
ha geldi gel ben oyalıyorum gelin. Açın hadi şunu.
Abi diğer kabloya bak. Diğer ana. Oğlum benim fake'im var ha, bir de bana geliyor gerizekalı.
Oğlum burada bir tane var. Açtım ben tamam. İndirdim ben. Derman. Bak bakalım. Oldu mu şimdi?
Açıldı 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 açıldı.
Açıldı mı? Ya Nastişko işte. Nastişko ya. Tamam.
Abla gel gel gel.
Tamam ben şey yapıyorum. Şimdi bunu yok etmek lazım. Görev karıştı.
Abi adamı bana mı getirdin abi?
Benim canım az.
Hayır.
Biriniz doçlasın. Biriniz lütfen doçlasın. Çünkü canım az. Bunu da çekiyorum.
Abi adam ağzıma sıçtı.
Hadi.
Tamam bana vuruyor.
Bunu etkisiz hale getirdim.
Tamam kaç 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 kaç. Sen onu götür götür götür.
Başka kablo nerede? Başka hemen bakalım.
Yukarı çıkacağız abla.
Nasıl bu yukarı çıkıyor?
Yukarıdayım ben.
Ananı.
Derman abi hadi gidelim.
Şuradan yukarı çıkacağız gel.
Nereden?
Aha buradan, ha buradan.
Oy Allah seni kahretmesin şerefsiz köpek seni.
Neredesin? Neredesin abi, göremiyorum seni.
Gel gel.
Hadi ağzına sıçtım.
Canın var mı?
Nasıl ölüyor nasıl?
Oyunu ben taşıyorum.
Al bunu. Al al
Canım yok da
Durun.
bunu.
maymuncuk var, şey var, kaldırma var.
Maymuncuk bende de var. Kal.
Al al.
Ha.
Tamam buldum. Buldum buldum.
Eyvallah.
Bir dakika. Bir saniye.
Abi geliyor geliyor, kaç.
Bir saniye.
Ananı geldi.
Kaç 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 kaç.
İndiriyorum. İndiriyorum çocuklar.
Kapı var mı? Yok, kapı da yok.
İndirdim. Görevi tamamladım. Aşağı inin.
Abi öldüm.
Abi inemiyoruz dur. Bizi kovalıyorlar şu an.
İttiriyorum ben. Tamam ben ittiriyorum. Çocuklar görevi tamamlamaya çalışıyorum.
Derman abi buradan buradan kapıyı aç, gel gel gel.
Lütfen bana getirtmeyin. Canım az zaten. Bakın ittiriyorum ben.
Gel gel gel.
Vallahi getirtmiyoruz abla dur.
Şuradan üste çık ha, gel.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Serhat'cığım hoş geldin.
Bu ne? Orada bir şey mi var? O ne lan?
Hadi lan hadi lan.
Ne oluyor?
Bize bir şey oldu.
Arkadaşlar.
Ben niye hareket edemiyorum?
Şimdi edeceğiz bekle.
Ha.
Paranoya yedik.
Ha ne oldu şimdi?
Gel abi buradan.
Köy geri yükselt.
Şimdi
Tamam suyu yükseltmemiz lazım.
Adam mı var? Bu ne lan?
Arkadaşlar suyu yükseltmemiz lazım. Beni duyuyor musunuz?
Abi öleceğim gibi. Bu ne lan?
Açalım. Dur can alacağım şimdi.
gel yanıma.
Tamam.
Ha geldim. Can var.
Neredesiniz siz?
Biz yukarıdayız.
Gel yanımıza gel de cana verecek gel.
Lan görevi yaptım ben oğlum.
Şu an veremiyorum.
Neyse. Aç bakalım. Tamam.
Abi adam mı geliyor?
Ha, evet basılı tutarak tekerleği sıkıca tut. Yanlış vana. Tamam yanlış vana, Allah kahretsin.
Allah ne demek.
Sıkıntı yok. Doğru vanayı buluruz şimdi. Akıl sağlığımı korudum.
Anam.
Allah Allah, karı geliyor, karı geliyor, karı geliyor, karı geliyor, karı geliyor.
Akıl sağlığım yerlerde benim şu an var ya.
Çocuklar karı geliyor. Vana, vana. Allah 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 Allah.
Bana yanlış bana...
Ben de yanlış vanayı açtım az önce.
Lan!
Bir de şuradakine bakacağım.
Ben açıyorum bu tarafı.
Açın. Ben bir tane daha...
Abi bayılttı bu beni, öldürdü abi.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Tuna dur. Can vereceğim ben sana. Birazcık bekle kurban olayım.
Aha.
Bir tarafı açtım.
Ben de aç. Yanlış yine, Allah kahretsin.
Deli la deli la.
Yine yanlış vanayı açtım.
Bu arada bende cam var galiba. Sen büyük bir şey verdin mi bana?
Bir bas bakayım ne kadar canım var.
Ay sıçmışım şişesini.
Basayım, küçükmüş ya.
Ha
Bir yarım tüp verir
Ben
buldum bu.
galiba.
canladım.
Dur lan bu ne?
Tamam tamam tamladı beni.
Allah kahretsin.
Lo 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 o ne lan?
Allah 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 hadi lan.
Tuna Tuna. Tuna.
Abi hiçbir şey yapamıyorum ki vallahi, vurayım da. Kapıyı kapatabiliyorum sadece.
Kapat kapat. Kapat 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 kapat.
Allah belanı versin, siktir git.
Allah saklan Aslı, saklan Aslı, geldi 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 geldi.
Lan yürü yürü, bu ne?
Durun durun.
Oğlum biz nasıl bir yere geldik? O kadın ne öyle?
Dur, akıl sağlığımı korumaya çalışıyorum.
Pardon. Ben evet.
Tamam.
Bana üstte mi altta mı?
Tamam.
Altta da varmış.
Ben vanayı buldum bu arada. Bir saniye.
Tamam ben de alt vanaya gidiyorum.
Ben vana buldum. Bu doğru eminim. Bu da yanlış.
Ha nasıl sen yanına geliyorum.
Ananı avradını yeter artık ya.
Daha yanındayım yanındayım. Ne koşuyorsun?
Bu nedir ya?
Bir de benim anama sövüyorsun sandım. Ne diyorsun abi?
Saçmalama, salak mısın? Seni niye anana söveyim ya Tuna?
Yanlış yere geldik. Ha buradaymış ya vanalar.
Yanlış vanayı açtım yine. Burada bir tane vanayı açtım.
Biri geliyor, biri geliyor. Kaç kaç kaç. Şarkı söylüyor abi.
Hah, bir tane daha vana var.
Bu kim?
Bu da oğlum hepsi yanlış vana. Çocuklar.
Lan! Derman abi fake'i var.
Aha, doğru vanayı buldum. Çeviriyorum. Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Su yükseldi mi bir bakar mısınız?
Derman abi niye bıçaklıyorsun Derman abi?
Ben bıçaklamıyorum. Vallahi bıçaklamıyorum.
Çocuklar su yükseldi mi bakar mısınız?
Ne bileyim nasıl
Abla ben...
Oğlum
onaylanmış. Biri onaylanmış. Tamam birini kim açtı?
ben açtım şimdi. Tam diğerine bakıyorum.
Niye açılmıyor ya?
Dur diğerine bakıyorum. Hadi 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 dayı dayı çıkmayı.
O ne lan? Tuğla. Allah'ım al.
Yine psikoza girdim.
Ananı.
Dur.
Abla kanıma bir şey sapladı bunlar.
Bir dakika.
Ana testere kadın geliyor. Kaç kaç kaç.
Dur dur. Diğer vana nerede? Diğer vana nerede?
Derman abi yaşıyor mu?
He.
Testere kadın geliyor kaç.
Bu ne lan? Bu ne kardeşim ya? Ne oluyor ya?
Maymuncuk yok demiş bir yerde.
Ha diğer... Yo, diğer vanalar nerede o?
Nasıl önünde testereyle kadın var. Dikkatli ol.
Ya fark ederse kahrolayım. Ne yapayım ya? Zaten gıdım canım kalmış. Diğer vana nerede acaba?
Ananı abi.
Hemen bakalım. Şunları da toplayayım bu arada. Bugün çok iyi oynuyorum ve oyun...
Biri mother mother diyor da.
Mother yok artık. Heh.
Ananı.
Bu vanayı az önce açtım vana zaten bu.
Oha vananın üstünde bekliyor kadın.
Nerede? Söyle bana yerini.
Aç.
Birimiz oyalayalım.
Bak burada var bir tane. Gel buraya abla benimle.
Bak işaretledim bak gördün mü?
Dermancığım o vanayı ben açtım. O vana o vana değil.
Aynen işte bir tane var.
Kadın işaretledim bak kadın işaretledim geliyor üstüne.
Tamam dur bakacağım şimdi. Nerede işaretledin lan Tuna?
Gitti şuradaydı. Orada bir yerde.
Aa.
Hadi lan, hadi lan.
Kadın burada lan.
Ben buradan yukarı nasıl çıkacağım ya? Ha, diriltme aldım bir tane çocuklar. Bu çok iyi oldu.
Lan yürü git.
Diriltme buldum.
Tuna
Ha, vanayı
Çukurusu yürü git.
kaç oradan.
buldum. Vanayı buldum lan. Ya
Lan bana bulsan
Getir.
da bu da yanlış vana.
3 kişi burada.
Allah kahretmesin. Hemen şu psikozu da alalım.
Lan yürü git. Hayır.
Bir dakika, vana nerede oğlum dostum ya? Ağzına sıçayım, dur.
Lan yürü git.
Buradan çıkabiliyor muyum? Bakacağım.
Siktir git.
Heh, buldum lan.
Geliyor geliyor geliyor. Kadın geliyor. Kadın geliyor. Kadın geliyor.
Bu da yanlış. <laughs> Yani var ya, ağzına işeyim böyle vananın.
Onu.
Yine yanlış vana.
Tunacığım arkanda kimse yok Tunacığım. Ben varım.
Abi az önce vardı. Altıma sıçtım valla.
Tuna, vana üst katta mı? Bana onu söyler misin?
Nasty göremiyorum ki nerede.
Bulamadın mı? Ha, ben buldun sanıyorum Tunacığım. Tamam, öyle desene.
Gözüküyor vanalar da ama hiçbir alta yaramıyor ki, anlamıyorum.
Tamam, onlar yanlış vana. Ben şimdi doğrusunu bulacağım. Bir tanesini açtım zaten. Burada açmıştım. Şu an bulunduğum yerde. Beni görüyor musunuz bilmiyorum ama diğerini de bir deneyeyim.
Yok.
Bir dakika. Diğeri de şu üst katta bir yerde olması lazım. Sanıyorum ki peşimden bir...
Allah sen ne deme ha, düşman çıktı önümüzden.
Dur bakalım. Bir de D bölgesi diyordu sanki görevlerde.
Bak işaretledim, bak işaretledim, geliyor.
Allah, biri geliyor, biri geliyor. Wow, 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 wow. Senin ben ağzına sıçayım. Senin ben ağzına sıçayım. Beni psikoza soktu. Sıkıntı yok. Pus senin Allah cezanı versin. Çabuk çabuk, akıl sağlığı, akıl sağlığı, akıl sağlığı, akıl
Ben bir tane daha açıyorum.
Yemin ederim akıl sağlam yerlerde ya.
sağlığı. Al lan al.
Yürü git ya, yeter ya, yeter ya.
Al lan al.
Al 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 al. Abla benim yanıma gelin. Vana burada.
Dur dur. Bir dakika.
Doğru vana burada.
Neredesin?
Abi kadın da burada. Allah için gelin lütfen.
Buldum, buldum, buldum. Dur tamam, geliyorum. Derman dur.
Kapıyı açın, öldüm öldüm ben.
Derman.
Abla şuraya bir gelir misiniz? Ananı satayım.
Derman.
Abla gelsene.
Ben buradayım Derman. Derman sakin ol. Ben buradayım Derman. Açın vanayı.
Tamam sen onu tut.
Hadi vanayı açın, ben oyalıyorum onu.
Son bir tur daha çevireceğim. Tut. Tamam açtım.
Açtın mı?
Nasty deliriyorum ben Nasty.
Bitti mi? Deliriyorsun. <laughs> Tuna ne yapayım ya? Dur bir saniye.
La kurtar beni.
Bir tek ve...
Nasıl kurtarayım oğlum? Gel. Aa, maymuncuk lazımmış.
Düştüm işte, kurtar.
Oğlum gel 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 Tuna.
That'll heal.
Aha kadın burada. Ananı avradını ısırayım.
Isırıyor. <laughs>
Isırayım ne?
Ananı avradını üzme. Günahtır.
Nasıl can var mı la?
Yok la. Aa, gel. Aa, diriltme var. Can yok.
Bende de delirtme var ya.
Açtınız mı? Görev tamamlandı mı çocuklar?
Hayır. B vanasını da açacağız abla.
Bir tane kalmış be.
Bir tane.
B vana.
Değil mi abi, gel de şu canı ver hepimiz.
B vana.
Aha dur şurada şey varmış.
Bu vana ne?
Maymuncuk var mıydı Nasty?
Maymuncuk yok canım. Diriltme var.
Can verdim yoksunuz.
Gel gel Nasty gel.
B ne tarafta?
Çok geç Nasty.
B vana. Bir C'deyiz biz şu an.
Yeter abi, o da geleydi.
Vallahi bitti Nasty, geçmiş olsun.
Ve aşağı inelim mi?
Vallahi canınız sağ olsun.
Aşağıda gözüküyor. Gel gel. Onların hepsini denedim ben. Hepsi yalancı onların.
Dur bekle, akıl
Aşağı nerede?
<clears throat> Kadın burada, kadın burada, kadın burada.
sağlığını.
Tamam Tunacığım görüşürüz.
Saklandım.
Merhaba.
Yürü yürü yürü. Orospu çocuğu sal beni, sal artık, sal beni, sal.
Valla eğer ben var ya bir şey söyleme. Bir tane daha yalancı vanaya denk gelirsem Mokoko ölecekmişim gibi hissediyorum çocuklar.
Aha ben bir tane vanaya geldim, bu kesin. Bu da yanlış diyor. Allah belanı vermez.
B'desiniz değil mi?
Galiba alt kattayım aynen.
Allah.
Bu hiç iyi şeyler olmuyor burada. Geri kapat.
Burada bomba var.
Kurusu nerede piç kurusu?
Geri kapat.
Orada bomba olduğuna göre şu posterleri de yan görev alalım.
Nasıl benim önümde bir tane var da deneyeceğim lan.
Bir dakika Tunacığım, bir saniye.
Deneyeceğim lan.
Basılı tutarak.
Ala ala tamam oluyor.
Oluyor mu? Hadi bakalım.
Evet.
Son değil mi o?
Son son.
Süper. Aşağı iniyorum.
Allah'ım neredesiniz?
Aşağı inme yukarıda.
Hayır hayır tamam.
Tamam hadi yürüyün.
Hadi taşıyorum ben şeyi. Şunu. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. İttiriyorum. Canım da nanik kadar ama. Dikkatli gelin lütfen.
Ona o kim? Derman abi niye yanlış yere gel.
Tivra'nın yalısına vardır küçük bir liman.
Benim şarjım bitti ya.
Gelmeyelim göz göz. Aha! Ateşten aşağı attım onu.
Gel vereyim, al al al.
Tamam gel burada zaten buraya gelecekti o da gel. Nasty yanıyor.
Tamam. Hayır yanmıyorum, yanmıyorum.
Nasty ölüyor.
Al.
Korkmayın, yanmıyorum, yanmıyorum. Ha, hadi devam.
Buraya niye geri geldik lan?
Ver ver.
Bilmiyorum. Böyle geri getireceğiz herhalde. Çünkü görev bunu yapmamı söyledi bana.
Sanki aynı çıktığımız yer.
Şimdi aha.
Aa gidiyoruz. Oğlum bu ne?
Açın açın. Aha.
Oğlum bu ne?
Dur dur, bunları parçalayacağız demek ki çocuklar.
Ha.
Bak.
Kaç ama bak bu oha kadın geldi. Nasıl kaç nasıl kaç nasıl kaç?
Abla kadın geldi abla abla abla.
Olsun, görevi yaptık ama.
Lan kaç tane geliyor?
Ah ben.
İttirin lan onu, öldürün. Ölüyorum lan çocuklar. Allah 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 Allah. Kan kaybediyorum, kan kaybediyorum.
Derman abi sen onu götür.
Ben ölürsem benim önümde, benim üstümde diriltme var.
Derman abi götür.
Derman sen görevi bitir Derman.
Yok Tuna'yı tek diyor Tuna. Ben kadını ananı
Ha, Tuna sen. Tuna aferin lan, tamam. Botu çocuk ceza bölgesine it.
Şimdi nereye gideceğiz?
Tamam. Beni kaldırın.
beni kurtaracaksınız. İmtihandan çık.
İmtihandan çık. Tamam. Koş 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 koş.
Yürü yürü yürü.
Hop tamam. Derman neredesin?
Lan yürü.
Derman hadi. Kalk.
Bırak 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 onu bırak onu bırak yürü.
Ha Derman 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 Derman. Dur.
<laughs>
Lan Derman abi bırak bırak yürü.
Tamam bıraktım la bıraktım la bıraktım la bıraktım la bıraktım la.
Ya ben gideyim olmadı tek bir şeyimize bitirsek yeter.
Tek başına bitiremezsin. Nereye bitiriyorsun aslanım?
Nereye giderek lan?
Dur ben Derman'ı kurtaracağım, öyle şey olmaz.
Gelme gelme. İnfaz etti beni gelme.
O bitecek yer nereye?
Canlandırma var bende.
Bence bu açtığımız yer.
O ilk geldiğimiz yer değil mi?
Hayır hayır, şu adamları biçtik ya. Ondan sonra oda açıldı herhalde. Bir baksana.
Abi nereye bu? Yukarıda gözüküyor da şu üst kattan mı ki?
Şimdi ben burada pusuda sessizce duracağım, tamam mı? Tuna sen orayı bul. Kadın gidiyor başından Derman'ın. Bende canlandırma var. Derman'ı canlandıracağım, tamam mı canım?
Tamam da. Ben bulamadım ki hiçbir şey.
Dur bakayım. Dur. Yavaş. Derman geliyorum.
Bekliyorum.
O işaretli yer nere lan?
Ya şu hayvanları biçtik ya orada kıyma makinesinden.
Abi ora değildi ama lan.
Oranın arkası açıldı.
Açıldı.
Haydi kalk. Hadi Derman. Haydi.
Ona göre geliyorum bak.
Allah Allah. Geçiyorum lan. Geçtim. Çabuk gelin.
Abla ben yakaladım. Abla yakalandım yine.
Allah kahretmesin. Girdim ben tünele. Çocuklar.
Tamam tamam.
Derman abi geçin geçin Derman abi koş.
Koştum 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 koştum.
Gir.
Bu ne lan?
Aha bak aynı yere geri dönmüşüz, yürü.
Gelin gelin buraya gel.
Geldim.
<laughs> Tamam geçtik işte.
O ilk geldiğimiz yere gideceğiz galiba. Kapıya kapıya yürü.
Evet haydi haydi koş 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 koş.
Nereden gidiyoruz?
Kilidi aç, gelin buraya. Burada kestirme var.
Yürü yürü yürü.
Gel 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 yürü.
Şey.
Oy!
Yürü.
Arkadaşlar gelmeyin.
Oy!
Buraya gelmeyin.
Doşlayamıyoruz da. Durun durun çocuklar, geldik. Allah Allah, kan kaybediyorum, kan kaybediyorum çocuklar.
Ben gidiyorum. Ben tek başıma bitirmeye çalışayım ya.
Sen bitirmeye çalış bakalım. Taş taşlı abi gel burada. Tuna ben sana doğru yürüyorum.
Gel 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 de nereye gidiyorum? Ben doğru mu gidiyorum?
Eğer beni diriltebilirsen, yani can verebilirsen.
Canım yanlış yere geldim ben galiba.
Ağzına sıçayım Tuna. Dur ben geliyor. Allah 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 geliyor arkamda.
Adam geliyor mu?
Dur dur. Ben onu doşlayacağım, bekle.
Gel gel şuraya gel bak şuraya gel.
Tuna neredesiniz lan?
Lan aha şuraya gel şuraya.
Ay kusacağım. Burada Tuna arkanda, buradayım burada. Tuna bana kaldır beni.
Tamam dur.
Kestirme lan.
Adam geldi ki adam geldi adam geldi.
Gelemez lan, eğilemez, onun boyu uzun.
Ha elemez mi?
Bence.
Bir şey diyor gel. C'de dur şurada. Kapıyı ben bulamadım bu arada.
Dur lan şu tuğlayı alayım da ne olur ne olmaz. Ya bir cam bulsaydık. Aa kan izleri var.
Derman abi öldü mü?
Yok ben kapıyı arıyorum.
Ölmemiştir.
Ben de kapıyı arıyorum da.
O işte tam da orasına attım. Şerefsiz köpek herif.
Kaç kaç kaç.
Bir haritada görüyorum ama ulaşamıyorum.
Hadi kapıyı mı bulmaya çalışıyoruz? Buldum ben.
Nerede?
Nereden buldun? Ananı buldu lan.
Aa, buldum mu lan ben?
Nereye Nasty?
Aa yo, aynı yere geldik çocuklar.
Aynı yere gidiyor ya.
Aynı yere geldim, dur. Geri geliyorum. Bir saniye. Bir dakika. Şuraya gelsenize, birlikte açalım şu kapıyı.
Ora olduğuna emin misin? İşaretli bir yer var ya.
Aa işaretli bir yer var ama bir saniye. Of of.
Canman yok mu lan? Allah kahretsin.
Gel gel can vereceğim.
Tamam geliyorum Derman. Ne bağırıyorsun öyle şerefsiz? Geliyorum Derman.
Ananı şey. Ben neredesiniz siz bulamıyorum.
Aa!
Şura galiba la, gel gel. Gel lan ha, bura la bura bura.
Ya siz neredesiniz lan?
Açla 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 açla.
Yürü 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 yürü. Nasty yürü. Yürü gel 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 gel.
Yürüyorum yürüyorum yürüyorum.
Burada burada burada.
Bu kadar bu kadar.
Bura mı lan?
Değil ya Tuna, değil değil. Beni niye kandırıyorsun oğlum?
Bura lan bu.
Aç dur. Ha. Ha.
Ha ilk geldiğimiz yer Nasty gel.
Dur geliyorum. Canım.
Ama kadın burada.
Hangi kadın? Söyle, sen neredesin? Gördüm.
Ana öldüm öldüm. Kaç kaç kaç.
Tamam sorun yok sorun yok. Sorun yok.
Sen gir gir gir.
Dur lan bulamıyorum ki. Ha bul. Ne? Ha bastım lan bastım. Bastım çocuklar.
Ben bulamıyorum.
Kapsülün gelmesini bekle. Tam ben düğmeye bastım. Tuna'yı kaldıracağım şimdi.
Nasty orada şey var. Kadın var o.
Tamam ben halledeceğim, sen merak etme. İmtihandan hemen çık, kapsül 180. Oo, kapsülün süresi var lan.
Kazandın mı?
Ne yapacağız?
Abla ben vallahi sizi bulamıyorum. Ben çok kayboldum.
Canım abi sen yanlış yerdesin.
Hayır, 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 hayır.
Çık çık çık.
Çocuklar bir dakika, bir dakika.
Oradan git abi.
Ben kapsüle girdim ama geri geleceğim.
Sola git sola. Bir daha sola. İn in in.
Çocuklar ben kapsüle geri geleceğim. Bekleyin.
Ananı avradını ateşe öldüm.
Ne durumdasınız? Gelebiliyor musunuz?
Yok ben öldüm.
Yo sen bir tek başına yen işte ya.
Öldüm ben.
Kapsülün süresi olmasa ben sizi kurtarmaya gelirdim.
Bitti mi oyun?
Bilmiyorum ki.
Oturamıyor mu?
Şu an oturamıyorum.
Niye? Çünkü Derman abi ölmediği için galiba.
Şimdi öleceğim. Azıcık bekle.
Yansana abi Derman abi orada.
Yanıyorum şu an. Yarı canım var.
Hayır oğlum, ne satışı gerizekalılar. Zaten adamları ben kurtardım.
Dirilme bekleniyor diyor Nasty la. O niye öyle? Bekle sen çıkma çıkma.
Dur bir çıkmayayım bakalım neler olacak.
Bekle ben ölmek üzereyim şu an.
Tamam.
Bence illa bir kişinin daha çıkmasına gerek yok diye biliyorum ya. Bir kişi yetiyor. Aynen otur.
Oyun başarısız olursa kafayı yerim. Nerede oğlum?
Oturamıyor musun?
Oturamıyorum. Ha öldü.
Öldüm.
Dur.
Otur. Ha kazandın.
Ah tamam.
Tamam tamamlandı tamamlandı.
Tamamlandı lan. Tamam lan. İşte bu.